Evet, üç dört beş yayınları Türkiye geneli büyük prova A Y T edebiyat sorusu geliyor. Evet, bakalım kimler yapacak. Seçenekleri oku bakalım Taha.
Vesiletün Necat, Hüsnü Aşk, Süheylü Nevbahar, Sihamı Kaza, Risaletün Nusiye.
Bunlardan hangisi Türk Edebiyatı'nda ilk siyasetname özelliği taşıyan kitabın nazım biçimiyle yazılmamıştır? Manyak sorular Taha.
Hocam ilk siyasetname Kutadgu Bilig, yazarı Yusuf Has Hacip.
Evet. Evet.
Vesiletün Necat, Hüsnü Aşk, Süheylü Nevbahar, bir de Risaletün Nusiye.
Bunlar hepsi.
Bu hepsi mesnevi bunların.
Evet.
Ama Sihamı Kaza kaside özelliği taşıyor Nef'i'nin.
Nef'i'nin kasidesi olacaktı. Ondan dolayı ne diyoruz? Cevap o oluyor işte.
Evet.
Sihamı Kaza. Manyak bir soru. Sen bunu ne yapmıştın?
Hocam Sihamı Kaza yaptım ben de.
Yaptın değil mi sen de? Çok güzel. Taha'yı tebrik ediyorum. Herkese A Y T Edebiyat sınavında başarılar diliyorum.